Evet sevgili izleyenler, Gazoz Kardeşliği'nde yolculuğumuz devam ediyor. Sizlere her programda bir gazozun hikayesini, bir gazozun doğuşunu ve o gazozun bizler için ne ifade ettiğini anlatıyoruz. Tabii ki bu işi üretenler, o markaları yaşatanlarla yapıyoruz. Bugünkü Gazoz Kardeşliği programımızda sevgili Mehmet İlkay Bey var. Mehmet Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Mesut Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyisiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz bu Gazoz Kardeşliği, yani gazozun aslında bir içecekten çok daha öte tarihimizde kültürel bir değer olduğunu anlatmaya çalıştığımızda, bu programa başladığımızda sizin markanızı da ulaştık, size arkadaşlarım görüştü. Ama tabii ki markanızın ne olduğunu ve nerelerde üretildiğini gelmeden önce sizi ve sizin gazozla hikayenizi ne zaman başladığını öğrenmek istiyorum.
Mesut Bey, şirketimiz daha yeni kuruldu. 2018'de kuruldu. Merkezimiz Esenyurt. Satış yerimizde Sakarya 2. Organize Sanayi. Çok eski bir kuruluş değiliz.
Hı hı.
Gazoz şöyle, biliyorsunuz hepimiz çocukluğumuzda gazoz anımız, gazoz manimiz var. İşte kapak biriktirmeydi vesaireydi. Ve gazoz ayrı bir tutku var. Biz bu işe başlamadan önce mutlaka mutlaka bizim gazozumuz da olması lazım olduğunu söyledim. Ve şunu belirteyim, İran ortaklı bir şirketiz biz. Yani şirketimiz İran ortaklı bir şirket. Onlara tabii biraz yabancı geldi gazoz üretimi ama mutlaka gazozun da yer almasını istedik. Böyle başladı. Tabii ki başka gruplarımız da vardı bu işe girmeden önce. Ama tabii gazozu istememiz dediğim gibi çocukluğumuza dayanan bir süreç.
Şimdi siz İran ortaksınız, yurt dışına ihracatla başladınız ilk önce.
Böyle başladı.
Doğru mu biliyorum?
Doğrudur. Önce enerji içeceğiyle ihracatla başladık, evet.
Şimdi bu programda da konu olan artık iç piyasada da bir markayla var olmaya başlıyorsunuz bugünlerde. Bu markayı kaç çeşittir, ismi nereden geliyor, biraz onlardan bahsedelim. Eğer yanınızda varsa, gerçi bu görsellerimizi göstereceğiz bu program esasında. O görselleri göstereceğiz. İç piyasaya hangi markayla giriyorsunuz?
İç piyasada da japp olarak gireceğiz. Japp ismi nereden geldi? Şöyle, geçen sene bu konuda çok Ar-Ge çalıştık. Yani içecek öyle bir isim takalım ki bu içeceği bütün içeceklerimizde kullanalım. Enerji içeceği, meyveli maden suyu grubu, gazoz, işte portakallı gazoz grubu. Genel bir isimde, genel bir üründe kullanalım diye düşündük. İyi bir Ar-Ge çalıştık ve en büyük özelliği de şu olması gerekiyordu. Söylenebilir, her dilde söylenebilir olması çok önemli. Tabii anlamı da olması gerekiyordu. Japp, İsveç dilinde evet anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani böyle bir anlamı var ve tabii bu konudaki en özen gösterdiğimiz şey de çabuk söylenebilir olması. Buna dayanarak japp ismini koyduk ve enerjide bu ismi kullanmadık tabii ki.
Hı hı.
Kesinlikle gazoz grubunda ve meyveli maden suyu grubunda ve water yani doğal kaynak suyu grubunda kullandık bu ismi. Üç isimle. İç piyasada aslında biz ihracatta varız. İç piyasada da sağ olun sizler sayesinde gazoza daha çok adapte olduk. İç piyasada tabii ki satmak istiyoruz. Gross marketlerde, büyük marketlerde ürünlerimizin görülmesini istiyoruz. Bunun için böyle bir yola başvurduk. Sizinle tanıştık.
Kaç çeşidi var şu anda Japp'ın? Kaç çeşit Kaç çeşit üretiliyor?
Efendim? Japp'ın şimdi sade grubu var, gazoz. Portakallı grubu var. 200 milimde çilek aromamız var. Elma aromamız var. Ananas ve limon aromamız var. Yani şu an Japp'ta bir de pardon suyumuz var.
Hı hı.
Şu an Japp'ta 4, 5, 6, 7 çeşit olarak çıktık japp isminde. Gazoz olarak da sadece sade ve portakal aromalı olarak 250 miligramda varız.
Şimdi aslında siz bizim programımıza çok ayrı bir boyut kazandınız. Şöyle ki bizim programı yaparken kendi yöresel yani yerel markaların kaybolmaması, onların yaşaması ve onların kendi bulunduğu bölgenin dışında yani Adana'da, İzmir'de, Malatya'da, Urfa'da, işte Tekirdağ'da, Kırşehir'de üretilen gazozların tüm Türkiye'ye yayılmasının bir anlamda savaşını verirken şimdi siz bir adım ileri götürmüşsünüz. Bizim gazozumuzu dışarı da götürüyorsunuz. Yani aslında dediğim gibi biz burada kendi yerel markalarımızı tanıtalım, yaşatalım derken siz hem yerel bir marka kazandırıyorsunuz Türkiye'nin her yerine hem de bunun ihracatını yapıyorsunuz. Bu çok daha ayrı bir anlam aslında. Çok daha güzel bir şey.
Evet, doğru. Biz biraz sizin deyiminizle tersten başladık. Önce ülke içinde değil, ülke dışında tanıtıma geçtik. Şimdi biliyorsunuz Avrupa'da gazlı grup sevilen bir grup. Ama Orta Doğu'da sevilmeyen bir grup. Orta Doğu daha çok aşırı şekerli,
Şerbet tatlı.
aşırı şekerli tatlılarda hani gazlı grubu pek önemsemiyor. Biz de Avrupa'da ilk tanıtmaya başladık ürünümüzü. İşte ilk ihracatımız Almanya'ya oldu.
Hı hı.
Muhtemelen zaten Almanya'ya giden ürün Hollanda, Belçika buraları dolaşır. Daha sonra da Orta Doğu olarak Filistin'de ve Dubai'de göndermiş olduk gazozumuzu. Onun haricinde de tabii ki sizin gibi bu işi bilen, bu sektörde çok iyi abilerimizi dinlediğimizde neden iç pazarda olmayalım dedik. Çünkü zaten gazozun mazisi iç pazarda başlaması gerekiyor.
Doğru.
Ve bu yola girdik. Bununla ilgili işte tabii ki sizin aracılığınızla şey yapmak, duyurmak daha iyi olacak. Biz export mal yaptığımız için biraz da pahalıya mal ediyoruz. Yani kolay olmayacak. Çünkü eski markalar var biliyorsunuz. Bu işte yıllarını vermiş. 50 senelik, 70 senelik, 100 senelik markalar var. Bunların yanında bizim tabii ki pazara girmemiz kolay olmayacak ama inanın çok performans harcadık bu işe.
Hı hı.
Yaklaşık 4,5-5 ay gibi bir Ar-Ge çalıştık. Yani bir kendimize göre iyi de bir yatırım yaptık. Mutlaka iç pazarda olmasına uğraşacağız bu ürünü.
Bu bir renk katacaktır. Çünkü biz burada şöyle düşünüyoruz. Hiçbir marka aslında bir markanın rakibi değil. Sonuçta herkesin damak tadı farklıdır. Ve bu damak tadına göre biz bile şu anda sizinle bir yere oturmaya gitsek muhtemelen ikimiz de farklı bir şey içeriz. Farklı bir aroma içeriz.
Doğru.
Biz şunu savunuyoruz. Raflarda ne kadar çok adı ne olursa olsun kendi içeceğimiz olursa yabancı içeceklerin yerine o tercih edilsin. Yani bugün o gazozu içer, yarın başka bir gazozu içer, yarın başka bir gazozu içer insanlar. Ama yan yana işte 10 tane eğer yabancı içecek varsa onlar 5 tane olsun ama 5 tane bizim markamız olsun. Dolayısıyla sizin hem markanız biraz daha böyle daha genç kuşağa hitap eden bir marka. Bunun da ayrı bir güzelliği var bana göre. Yani eski tarihi markanın şeyi başkadır.
Verdikleri başkadır. Ondan sonra siz başkasınız. Ya bu zenginlik olsun. Bu çok önemli bir şey bana göre. Yani iyi ki varsınız. Ben hatta daha önce konuşmalarda size diyorum. Yani niye hiç piyasaya vermediniz, niye vermiyorsunuz diye. Bence hiç piyasada olmanız ayrı hem renk katacaktır hem de gazoza olan ilgiyi arttıracaktır. Yani bugün sizi merak eden içerler. Yarın gider eski bir marka içer. Yeter ki hani gazoz içsin. Peki Türkiye'de şu anda iç piyasaya şeye başladınız. Yani dağıtım ağına başladınız. Üretimle ilgili bu koronadan sonra tekrar herhalde faaliyet başladı. Bugünlerde imalat yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Yani korona gerçekten bizi çok şey yaptı, durdurdu. Geçen sene dediğim gibi bu işin argesine çok çalıştık ve geçen sene bitmeden 2019'un sonunda hiç iç piyasaya girmeden ihracata başladık. Daha sonra korona girince durduk.
Hı hı.
Ama şu açıdan da iyi oldu. Yani korona girdiğinde ihracatımızı kesti, herkesin kestiği gibi. Bu sefer iç piyasaya mecbur yönlendik ve bu da çok iyi oldu. Bu sefer daha çok tanıtıma başladık. İşte bizim de gazozumuz var, bizim de portakallı gazozumuz var, bizim de meyveli maden suyu grubumuz var diyerek önce bulunmuş olduğum şehirde, Sakarya'da evsel satışlara başladık. Ben ikinci organizedeyim. İkinci organize içerisinde yaklaşık 9.000 çalışan var. Burada bir potansiyel göstermeye başladık. Ve inanın yaklaşık şu an şöyle söyleyeyim ben size, en az 60'ın üzerinde irili büyüklü marketlerde, bakkallardayız. Çok seri satamasak da korona sayesinde bunu yerleştirmiş olduk. Ama sizin dediğiniz gibi inşallah internet aracılığıyla da, çünkü yeni bir dünyadayız şu an. Her şey internet üzerinden satılıyor. Her şey internet üzerinden oluyor. Sizin sisteminizle daha iyi yol alacağımıza eminim.
Şimdi öncelikle çok teşekkür ederim. Niye teşekkür ederim? Çünkü biz bu projeyi size açtığımız andan itibaren bu piyasaya yeni girmenize rağmen, yani yenilikten kastım şu, ya ben daha yeni girdim, önümü göreyim demek yerine hemen bu projeye destek vermek. Bu çok önemli benim için. Bir de şu var.
Evet.
Şimdi bugün belki bu yaptığımız çok kişi için bir şey ifade etmeyebilir. Ama bu yaptığımızın tarihi bir değeri var. Şöyle ki bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra birileri internete girip gazoz tarihiyle ilgili biz nasıl şimdi eskiyi araştırıyorsak ve o zaman tabii böyle bir internet ve arşiv yoktu. Fazla doküman bulamıyoruz. Ama bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra birileri internete girdiği zaman bizim şu an yaptığımız yayınlardan sizin markanızı, bizim markamızı, 2020 yılındaki Türkiye'deki gazozu bir defa eline ulaşmış olacak, bir arşiv olacak. Bu çok önemli. Bu yaptığımız şey.
Evet.
Bir ikincisi de Ticari olarak dikkat ederseniz korona döneminde şöyle bir şey oldu. Herkes eve kapandı ama evde yemeğe içmeye devam etti ve şey reklamları çıkmaya başladı.
Kesinlikle.
Yani yabancı içecek reklamları çıkmaya başladı. Bunun yanında da çok bilinen ulusal markalar bile, yerli markalar bile reklama yöneldiler. Neden? Çünkü evde kaldığınızda da işte ayran içiyorsunuz, meşrubat içiyorsunuz, su içiyorsunuz. Dolayısıyla şu an bu kuracağımız bu site belki şu an birçok kişi için çok küçük bir şey, hepimiz için bir şey ifade etmeyebilir. Çok düşük satış olur ama bunu bir yıl sonra, 2 yıl sonra sadece Türkiye'nin bir internet sitesi düşünün. Sadece orada o yöresel yani yerel gazozların satıldığı bir şeyin bundan 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra çok başka bir yerlere gelecektir. Bu çok önemli olacaktır. Yani insanlar artık bir de şöyle bir özelliği var. Şimdi sizin gazozunuzu yani bu bizi yerel gazozu yapanlar her yerde bulunmuyor, bulunamayabiliyor. Ben de benim bir kafem var.
Evet.
Ben de işte bu gazozu. Ben de giderken diyor ki ya ben bunu çok beğendim. Nerede bulabilirim? Şimdi bir başka gazoz kafeye mi gitmesi gerekiyor? Ama biz ona diyeceğiz ki, hepimiz diyeceğiz daha doğrusu, bütün gazoz kafe arkadaşlarım, internetten de bulabilirsin. Şimdi düşünün bana geldi, Japp'ı sevdi, çok güzel bir şey dedi. Evine gittiği zaman tekrar o ürünü almaya devam edecek. Bu da çok önemli bir şey.
Evet. Ya bir de burada şöyle bir durum ortaya çıkacak. Kesinlikle işin içine ambalaj girecek.
Hı hı.
Çünkü kargo üzerinden satışlar yapacağımız için, internet üzerinden satışlar yapacağımız için bunu diğer izleyen arkadaşlara da uyarmak istiyorum. Mutlaka gazozu gönderirken kırılmayacak köpüklü bir ambalaj sistemini daha önceden çalışıp bunu yerleştirmemiz gerekiyor. Ki şöyle küçük bir şey var. Özgür diye bir arkadaşım vardı. İyi bir site var. Yemeksepeti.com. Burayı isterseniz bipleyebilirsiniz. İşte ben 2005'ten bahsediyorum. O anlatırdı hep. Derdi ki böyle bir site var, ortak olayım filan derdi. $500 gibi bir maliyeti vardı. O zaman tabii internet çok hızlı değil. İşte bilgisayar açıyorsunuz 5 dakikada 10 dakikada bağlanıyorsunuz filan. Bana o boş geldi dedi. Ben o projeye girmedim dedi. Ama şu anki dedi marka değeri paha biçilemez dedi. Yani internet hayatımızda o kadar hızlı gelişiyor var ki bu korona süreci de bunu daha çok hızlandırdı. Ben çok iyi olacağına inanıyorum Mesut Bey. Yani internet satışından. Gerçi hani şöyle diyeyim, ben biraz da ihracat ağırlıklıyım. Kütle olarak veriyoruz biz. Konteyner bazında satışlar yapıyoruz. Ama bu sistem bizim ürünlerimizi özelleştirecek ve beklenilen yere getirecek. Hatta bir yıl sonra bize reklam vermeye bile girecekler. Buna inanıyorum yani.
Şimdi çok dediğiniz doğru. Şu anda biz Zoom diye bir uygulama üzerinden konuşuyoruz. Şubat ayında, Mart'ta Türkiye'de ilk vaka tespit edildi ve eve kapandık. Şubat ayında, yani 10 yıl öncesinden bahsediyorum.
Evet.
Şubat ayında birkaç ay önce Şu an bizi izleyenlerin %99'u belki de Zoom'un ne olduğunu bilmiyordu. En basit örneği. Ama şu an hayatımızda, yani demin dediğinize çok katılıyorum. Zaten bizler de bu mücadeleyi veriyoruz. Çünkü ben de hem bir üreticiyim, hem bir gazoz koleksiyoneriyim. Bu proje bir birlik gibi, kooperatif gibi ortak bir proje. Burada hepimiz eşit şartlardayız. Düşünün şu an çok küçük gibi görünen şey, bundan bir yıl sonra, 2 yıl sonra çok başka bir yere. Yani sadece yöresel gazozların satıldığı. Çünkü ben kafede işlettiğimiz için, yani bir mekanımız olduğu için bunu hep yaşıyoruz. Geliyor gazozu ben de içiyor. Diyor ki ben bunu nerede bulabilirim? Bir daha bulamıyor. Bulamadığı zaman gidip o elinin altındaki marketteki meşrubatı içiyor. Sonra biz gazozcular da şey sistem ediyoruz.
Doğru.
Ben burada ben de dahil. Ya biz niye işte şu markayla mücadele edemiyoruz? Niye bu markayla mücadele edemiyoruz? Biz mesela bu programları yapmaya başlarken bazı arkadaş diyordu ki bize, bir arkadaşımız ya benim diyor reklama ihtiyacım yok diyor. Dedim ki o zaman şu yabancı marka var ya herkesin bildiği çok kötü durumda. Neden? Her akşam televizyona çıkıyor. Demek ki reklama ihtiyacı var. Bu bir reklam değil. Bu bizim sektörümüz için şu an tarihi bir adım. Bu adımda da siz gibi dostlar bunu desteklediği için ben de iyi olacağına inanıyorum. Yani bugün küçük bir adım, yarın bir bakacağız ki orada düşünün bir site var. Türkiye'nin işte 50 çeşit yerel gazozunu aynı anda bulabiliyorsunuz. Bu ambalajla ilgili şöyle bir şey. Tabii şimdi bu birlikte biz şunları yapacağız. Eğer sayımız belli bir şeye ulaştığı zaman, ulaştığı mutlaka, mesela tek bir kargo şirketiyle anlaşabiliriz. Artı tek bir ambalaj sistemini mesela bir kutu sistemi yaptırıp, şimdi ben bunu tek başıma yaptırmaya kalksam maliyet yüksek olur, örnek veriyorum. Ama biz 10 üretici bir araya gelip, örnek veriyorum, aralarına separatörler konup yani bir farklı ambalaj sistemine de geçebilir. Yani ilerleyen zaman burada satışlar oldukça biz ambalaja da ortak çözüm bulabiliriz.
Evet.
Nakliye de çözüm bulabiliriz. Bu çok önemli.
Evet.
Ben markayı çok önemsiyorum. Geçen yıl zaten sizden gelmişti yanılmıyorsam. Numune olarak bana bir marka gelmişti. Çok beğenmiştim. Gerçekten ayrı bir renk katacak iç piyasaya. Ayrı bir önem katacak. Bir önce de hem bizim sitemizde olacak hem de İstanbul dağıtımında da elimize gelen yardımda bulunuruz. Son olarak bir gazoz üreticisi ve gazoz sevdalısı olarak bu arada kapaklar baskılı mı?
Evet, kesinlikle.
Tamam. Kapaklar baskılı. Şimdi bu yayını izleyen arkadaşlar, şimdi bizim bir de koleksiyoncu tarafımız var. Koleksiyoncular çok önemli. Bugün çünkü bu markalar yaşıyorsa bu koleksiyoncuların koleksiyonlarında yaşıyor. Yani o şişeleri biriktiriyorlar, kapakları biriktiriyorlar. Bana da zaten yayın öncesi seni duyurduğum zaman birkaç kere özelden yazdı.
Hı hı.
Dedi ki biz kapakla ilgili şey yapıyoruz. Kapak istiyoruz diye. Şimdi bu birliktelik şunu da sağlayacak. Siz üreticiler, biz üreticiler, koleksiyonerler, satıcılar hepsini bir araya getirecek. Bu da çok önemli. Son olarak söylemek istedikleriniz neler Mehmet Bey? Bir markanın Türkiye'deki yeni doğmuş, Türkiye'de yeni doğmuş en azından bu markanın sahibi olarak.
İnşallah dış piyasaya oranla çok iyi yol alırız. İsim olarak söylemiyorum burada, bahsetmiyorum. Bütün gazoz grubu olarak, bütün gazoz üreticileri olarak inşallah çok iyi yerlere geliriz ve geleceğiz de.
Hı hı.
Kesinlikle arkasını bırakmamak lazım. Ve arkaya atmamak lazım kesinlikle. Ben bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen arkaya atmayalım, önümüze koyalım ve bu projede birbirimize destek çıkalım. Herkese teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Evet sevgili izleyenler, Gazoz Kardeşi'nde bu defa tersten başlayan ama iyi ki de tersten başlamış. Yani biz zor önce başlamış aslında. Önce yurt dışı piyasasında bir adım atmış. Şimdi iç piyasada var olmak, daha doğrusu girmeye başlayan bir markanın Japp'ın sahibiyle Mehmet Bey ile birlikteydik. Bir başka kardeşliğimizde görüşmek üzere.